Oksijen Kulisi'nin konuğu olan İl Sağlık Müdürü Yasin Yılmaz, Devlet Hastanesi'ndeki doktor açığı konusunda yaptığı açıklamada, Devlet Hastanesi'nde birçok yan dalda eksiklerimizin tamamını kapattık fakat Devlet Hastanemizde ağız ve diş sağlığı merkezinde ve diğer hastanelerimiz de dahil olmak üzere halen geliştirmemiz gereken yönlerimiz var tabii ki dedi. Yılmaz, hekim, tıbbi cihaz, personel ve bina gibi başlıklarda çalışmalarımız ve planlamalarımız mevcut. Göreve ilk başladığımızda Devlet Hastanesi'ne günlük üç bin hasta gelirken şu anda altı bin hasta müracaat ediyor ve bunu karşılamak için de hekim sayınızın bu seviyede olması gerekli. iki bin on sekiz yılının Haziran ayında ile bağlı yüz kırk tane uzman hekim varken şu an iki yüz civarında uzman hekime sahibiz. Yani yüzde otuza yakın gelişim sağladığımızı göstermiş oluyoruz şeklinde konuştu. Düzce İl Sağlık Müdürü Yasin Yılmaz, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın desteğiyle Düzce'ye mecburi atamayla değil, kendi isteğiyle hekimler geldiğini belirterek şu anda da gelişmemiz gereken yönler var. Bunları da tespit ettik ve bir takım ihtiyaçlarımız oluyor. Bu konuda da Sayın Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ilimize çok yardımcı oluyor. Geçen sene ilk kez uzman hekimler mecburi atamayla değil de kendi istekleriyle Düzce'de görev yapmayı tercih etti ve bununla birlikte mecburi hizmetle yerleşip halen burada kalmayı tercih eden hekimlerimiz var dedi. Pandemi sürecinde yoğun bakım sayıları ile ilgili de açıklamalarda bulunan Yılmaz, yoğun bakım yatak sayısı konusunda Türkiye ortalamasının altındayken yapılmış olan çalışmalarla birlikte bu ortalamanın üzerine çıkmayı başardık. Düzce ortalamasını iki nokta ikiye taşıdık ve üç katı kadar bir artış sağladık. yirmi sekiz yataktan seksen bir yatağa çıkardık dedi.